Değerli katılımcılar, bizi bugün burada buluşturan çağrının aracısı olmaktan H D K olarak büyük mutluluk duyuyoruz. Bizim aracılık ettiğimiz şey, şimdinin, içinde yaşamakta olduğumuz anın dolaysız ihtiyaçlarından ve sorumluluklarından doğan bir görev <clears throat> anlayışı ve bilinç tutumu. Ve eminiz ki burada bulunan ya da bulunma olanağı bulamayan pek çok dost, parti, kurum ve şahsiyet içinde aynı hareket noktaları geçerli. Ki zaten onun için burada birlikte omuz omuza yan yana değil miyiz? H D K'nin aracılık ettiği çağrıda hepimizin sözünden, aklından, hayalinden, umudundan, idealinden, geçmişinden, varoluşundan, eyleyişinden, geleceğinden parçalar, katkılar, tamamlayıcılıklar var. Çünkü bizi buluşturan çağrı Nevroz'dur. Onun yüreği ve aklıdır. Biz onun aracısıyız. Demirci Kawa mitolojisinde simgeleşen gerçekliğin, yani bin yılların ötesinden akıp taşınıp gelen zalimlere, zorbalara karşı halk direnişçiliği, isyancılığı ve yıkıcılığı, geleneğin mirasçıları ve sürdürücüleri değil miyiz biz? Ezilenler her çağın ve her dönemin haklarına karşı dişe diş, göze göz, kan ve can pahasına var etmediler mi? Yaşam haklarını, onur savunmalarını, özgürlük kavgalarını, devrim ve tarih yapma güçlerini. Eski dünyaya karşı yeni dünya mücadelesi hep halkların ve ezilenlerin, sömürülenlerin, ötekileştirilenlerin, dışlananların, dayanışmacı ve kurucu birleşik iradelerinin bayrağı olarak geçmişten günümüze taşınmadı mı? Şimdi bizler kapitalizme, faşizme, ataerkine karşı, yani eski dünyanın sahiplerine ve sürdür-, sürdürücülerine karşı yeni dünyanın bayrağını taşıyanlar, onun kültürünü yaratanlar, toplumsallığını inşa edenler değil miyiz? Nevroz, hepimizi birleştiren, bizi biz yapan, büyük insanlık idealinin inşası yolunda onurun ve özgürlüğün yeni yaşamında ve dünyasına buluşmak için yürümekten, yol almaktan başka ne ki? Nevroz yirmi bir Mart, doğanın uyanışı, canlanışı, dirilişi, kendini yeniden yaratışı, özünü tazelemesidir. Doğanın ruhunun ve zekasının iyileştirici gücünün yeniden ve yeniden can bulmasıdır. O yüzden her kışın sonu bahardır. O yüzden halklar Nevroz'un, sevincin, neşenin, mutluluğun bayrağı, bayramı olarak yaşar ve kutlar.
İnsan bir parçası olduğu doğadan öğrendikleriyle de toplumsal bir varlık haline geldi, insanlaştı. Toplumsal varlığını, onu bir arada tutan, yaşatan, kolektif, komünel ahlaki ve politik değerleri tehdit eden şeylere karşı öz örgütlülüğünü korudu, öz savunmasını geliştirdi, mücadele etti. Bu yüzden Newroz, baharın toplumsallaştırılması, insanileştirilmesi, doğanın kendini yenileme gücünün insanın toplumsal doğasına ait kılınması aynı zamanda. Bu yüzden dehaklara karşı mücadele, direniş ve isyan toplumsallığın savunulması, yaşam gücünün canlanması, halkların uyanışı ve dirilişidir. Birliğin, dayanışmanın, kardeşleşmenin, toplumsal kurtuluş coşkusunun, neşesinin ve mutluluğunun yaşanmasıdır Newroz. O yüzden karanlığın sonu aydınlıktır. Zalim iktidarların sonu yıkılmaktır. Zulüm düzenlerinin sonu özgürlüktür. Orta Doğu halklarının, ezilenlerinin ve özellikle de Kürt halkının kadim bayramı olan Newroz bu yıl büyük bir coşkuyla kutlanacak. Newroz ateşleri etrafında adaletin, eşitliğin, onurun ve barışın güçleri faşist zorbalığa karşı birleşecek, kaynaşacak. İmralı zindanından başlamak üzere topluma yayılan tecrit zulmünü kıracak kararlılığı ortaya koyacak. Halklarımızın birleşik iradesi, demokrasi ve özgürlük davasının kazanılmasında yeni bir dönemi başlatacaktır. Faşist zorbaların sonu yakındır. iki bin yirmi bir Nevroz'unun çağrısı ve müjdesi budur. Tüm emek ve demokrasi güçlerini, bugünleri ve yarınları için direnişte olan, direnen, hak, hukuk ve adalet mücadelesi yürüten bütün toplumsal kesimleri Newroz alanlarında buluşmaya çağırıyoruz. Newroz kutlu olsun, Newroz piroz be.